Kardeşimiz soruyor. Honesfot, Çatlı kazadan sonra mı öldürüldü diye soruyor üstadım. Ses iyi arkadaşlar ya, sesi.
Çatlı kazanın e, yani tabii ki sonrasında öldürüldü. Çatlı ve Gonca Öz boğularak öldürüldü. Arabanın içinde boğularak öldürdüler onları. Öndeki şoförün beyni patlamış, ölmüş. Öbürü yanında oturanın sadece baş parmağı kırılmış. İnandınız mı siz? Ben e, bilmiyorum. İnanana aptal derim ben. Arkada oturan iki kişi de ölmüş. Ön koltuklar da öne doğru patlayıp yatmamış. Dikkat ettiniz mi arabanın içinde? İlk kaza görüntüsü.
Hmm.
Arkadakilerin ölmesi için en azından ön koltuklar e, patlayıp kişi ileriye gitmesi gerekiyor.
Arkaya gitmesi lazım.
Oturduğu yerde nasıl öldüler? Boğarak öldüler. Araştırmak lazım. O konvoyda kim vardı? O konvoy kiminle gidiyordu? O konvoy niye gitmişti? O konvoyu kim göndermişti? Yani amaç neydi? Bunları araştırırsak her şeyi çözeriz. Ama bunları araştırmayalım diye adamı çok kişi aranmış, susturulmuştur.
O konulara gireceğiz değil mi efendim?
Gireceğiz, anlatacağız, dosya yapacağız, koyacağız aşağı duracak.
Evet. Görüşünüzü.
Ben ülkücü teşkilat bu ülkenin e, temel taşlarıdır. Ülkücü teşkilat hakkında hiçbir şey konuşmam doğru olmaz. Ama e, M H P'nin ülkücü teşkilatın önünde e, çok farklı bir e, perde ördüğünü, e, yirmi senedir ördüğünü biliyorum.
Evet. Salim Arık. Okan Öner, Çatlı'nın bagajda kaybolan çantasında İncil iddiası var. Bu Barnabas İncil'i ile ilgili.
Hayır, hayır.
Hayır. Neden onu ısrarla gündem ediyorlar? Yani İncil'den dolayı aslında büyük e, işi kapatmak için mi yapıyorlar bunu? Mesela Muhsin Yazıcıoğlu'nun cinayetinde de
Ya onu onu söyleyeceklerine, bak onu söyleyeceklerine, bunun madem bu kadar e, rahmetli Abdullah Çatlı'nın e, Çatlı'ya değer veriliyor, onu soracağınıza kamyon Abdullah Çatlı'nın arabasının önüne çıktı. Abdullah Çatlı'nın bulunduğu araba kamyona çarptı, öldü. Kamyonda iki kişi var. Niye bir kişi e, lanse ediliyor? Sadece bir şoför lanse ediliyor, ikinci kişi lanse edilmiyor. İkinci kişinin kim olduğu niye açıklanmıyor?
hmm.
Şu an o kamyon şoförü nerede, o niye açıklanmıyor? Niye bulunmuyor bunlar? Kamyonda balastik bilmem ne incelemeler, araştırmalar, yani yerleştirilmiş düzenekler takip edilemesin diye anladın, hemen müzeyle karışık anladın mı sattılar, götürdüler, her şeyi kaybettiler. Anladın mı? Yani bunları araştırın. Yani Abdullah Çatlı'nın ne bileyim ee, falanını araştırmayın. Abdullah Çatlı devleti için yapamayacağı hiçbir şey olmayan bir adam idi. Ama devletin de yalnız bırakmış olduğu tek adamıydı.
Hmm.
Uçak biletiyle Avrupa'ya gidip nereye gideceğini bilmeyen, cebinde de parası olmayan delikanlı olarak gidip görevlerini yapıp dönmüş delikanlılardır. Bunu kim ne anlatırsa anlatsın gerisi. Herkes bir şey anlatır.
Aynı mantıkla e,
Herkes oldu kabadayı. Rahmetli Abdullah Çatlı öldü. Yanında anladın mı gelip esas duruşta duranlar bir baktım hepsi kabadayı olmuş, hepsi mafya olmuş, hepsi oteller sahibi olmuş, anasının gözü olmuş. İsimlerini vermiyorum. Kim ulan şaşırdınız bir anda helikopterlerle gezmeye, uçaklarla inip kalkmaya başladınız. Rahmetli hayattayken hanginiz bindiniz la helikoptere? He, binseydiniz ya o zaman da. Şimdi kabadayısınız.
Osman
Onun için e, şimdi Türkiye'de ülkücülük meselesi bitmiştir. Türkiye'de milliyetçilik meselesi bitti. O eskiden ülkücüyüm ben falanım filanım, şimdi onlar bitti artık. Öyle ülkücü mülkücü yok artık. Şimdi ülkücüleri takip et. Git bak ülkü ocaklarındaki gençliğe bak şimdi. Bizim zamanımızda ülkü ocaklarındaki gençliğin yetiş yetiştirdiğini, nasıl yetiştiğini e, gitsin bir önce dinlesinler. Ülkücü nasıl yetiştirdi? Şimdi bir git bak ülkü ocaklarına nasıl yetişti? Var belli bölgeler var şimdi. Bursa'nın belli kazaları var. Güzel e, ülkücü ama Orhangazı'da yok bu.
yok.
E, güzel ülkücüler yetiştiriyorlar. Ama e, hizmet şekli yok. Şimdi ülkücüler emir komutayla e, yürürler. Asla hata yapmazlar. Zeytin ekmek yerler, kavurma yemiş gibi sokakta gezerler. Ülkücüler böyle ülkücülerdi.
Yazarlardı.
Ama şimdi bakıyorsun ki ülkücü dört kişi bir araya gelmişse kime korku salabiliriz düşüncesiyle ülkücü olmak istiyor gençler.
Maalesef abi ya.
Öyle değil.